Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Uzun süredir kanalıma video atmıyorum biliyorum. Bugün yeni bir video gelecek. Arkadaşlar, Build a Boat for Treasure'da yani Robux'ta bu item kalkacak ve hiçbir zaman bu alamayacaksınız bu itemi. O itemi nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle Build a Boat for Treasure'a girelim. Gemi yapma oyunu yani. Bu item çok güzel bir item. Blokların içinden geçebiliyorsunuz. O bloklarınızı görünmez yapabiliyorsunuz. Bayağı iyi bir item. Zaten benim de yaptığım gemiler vardı bu itemle. Onları da göstereyim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir tane jetpack ya da jet motoruna ihtiyacınız var. Jetpack'le de gidebilirsiniz, jet motoruyla da. Ben jet motoruyla gitmeyi tercih etmeyeceğim. Geliyor, ben jetpack'le gideceğim. Sanırım nerede jetpack? Jetpack'i bulamıyorum ki. Abi jetpack yok. Sonra bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Hatta benim de bu şöyle bir şeyim vardı. Bu şöyle bir gemim vardı. Şimdi arkadaşlar şu jet motoruyla gideceğim ben. Çünkü cidden jetpack'le karşıya kadar uçmak biraz zor olacak. Evet, öncelikle jet motorumuzu alalım. Size varsa da siz de bence jet motoruyla yapın. Çünkü cidden uzun sürüyor. Koydum. Buna oturuyorum. Evet, şu şelale ne olduğu yer. Şelale var yani. Uç lan uç. Ölme. Uçtuk da. Çok uçmuşuz. Neyse, böyle şelaleye doğru gideceğiz. Sağdaki şelale. Burada karıştırmayın. Böyle gidiyoruz. Bu item şu anda kalkmadı diye biliyorum ama bilmiyorum yani, kalkmış da olabilir. Ben yine de videosunu çekeceğim.
Allah be. Uç, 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 uç. Abi arkadaşlar ölüyorduk. Yemin ederim altıma yaptım. Yani buradaki şelaleye geliyoruz böyle. Sonra buradaki şelaleden böyle içeriye giriyoruz, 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 giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Şimdi arkadaşlar buradan kitaplara tıklayacağız. İlk kitabımız sarı. Sarıya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi söndü. Sonra şu en üstteki kırmızı. Buna da bastım. Gördüğünüz gibi bu da söndü. Sonra arkadaşlar şu en alttaki pembe. Buna da bastık. Bu da söndü. Sonra şu en alttaki mavi, şu açık mavi. En açık olan. Sonra da arkadaşlar şu bir orta alttaki şu. Buna da bastık. Gördüğünüz gibi açıldı diyecektim ki sen niye? Evet arkadaşlar bir tane adam yanlış basmış. Onlar yanlış basanın klonlarıydı. Geldiler beni öldürdüler. Şimdi arkadaşlar tekrardan gitmem gerekecek. Ben videoyu durduruyorum. Tekrardan gidip geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Buradaki son şey rengimiz de şu. Üst tarafta, orta taraftaki şu yeşil arkadaşlar. Şu yeşil. Onda fazla bir tane kız kapıyı açmış. Gördüğünüz gibi. Herhalde reset attı gitti o. Şuradan oyuncağınızı alın önce. Oyuncağınızı buradan alıyoruz. Gerçi bende vardı. Sonra arkadaşlar buradan gelip bunu böyle itiyoruz. Tam böyle üstünde boş olan kayı itiyoruz. Sonra buradan aşağı atlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir mekana geliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir şifre var. Şifreyi ben size söyleyeceğim. Turuncu, mor, bu kız yanlış yaptı. Sarı, yeşil, yeşil. Ya bu kız yanlış yaptı. Turuncu, mor, sarı, yeşil, yeşil. Yeşil, yeşil. Abi ya deli etti bu kız beni ha. Bak yine yanlış yaptı. Bak bak. Bak. Arkadaşlar ben başka server'a gireceğim. Bu kız bizi rahat bırakmayacak. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dediğim gibi şuraya burada geliyoruz. Son renk şuradaki yeşil arkadaşlar. Şu yeşil. Su yeşil olan şu. Evet arkadaşlar sonra burası açılıyor. Şuradan oyuncağınızı alın. Sonra arkadaşlar burada bir tane boş şey var. Bunu böyle buradan itiyoruz. İtiyoruz. Sonra buradan aşağısı açılıyor. Buraya düşüyoruz. Şimdi arkadaşlar kız yüzünden burayı ben size daha düzgün göstereceğim. Turuncu, mor, sarı, Yeşil. Yeşil. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Buraya geliyoruz. Böyle değişik canavarlar var. Bunlar alınmıyor. Şuradan geçiliyor mu diye tekrardan baktım. Yok, geçilmiyor. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bu tornavidayı alıyoruz ve envanterinize geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan nasıl kurtulacağız? Direkt reset atın. <laughs> Çok güzel çözüm, reset. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yaradığına geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan bir blok alalım. Tamam. Bir tahta, bir tane blok. Aldım, koydum. Şuraya koyduk ya. Bu aleti alıp arkadaşlar görünmez yapabiliyoruz. Bu kadar basit. Şimdi ben size yaptığım bir şey yapacağım. Hatta görünmez yapıyorum. Bak, bir tane görünmez yaptığım araba var. Gördüğünüz gibi. Bunun altında normalde altın bloklar var. Yani nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim, bakın. Şurada da şöyle bloklar var. Bak, gördünüz mü, altın blok için geçemiyorum. Böyle görünmez yapabiliyorsunuz blokları. Ayrıca blokların içinden geçebiliyoruz. Mesela oradan bir ayarı var onun. Onun oradaki tiki kapattığınız zaman direkt blokların içinden geçebiliyorsunuz. Evet. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.